Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlar ışık aldım şöyle arkadaşlar. Prizli ama. Bugün sizlerle birlikte odamı tanıtıyorum. Arkadaşlar bu çantam. Yani çantam değil de neyse. Burada oyuncaklarım var arkadaşlar. Burada da oyuncaklarım var. Kalemlerim var. Burada da kitaplarım var. Arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Bekleyin. Dur. Işık gözüksün. Evet arkadaşlar, ışık gözüküyor. Burada da arkadaşlar çoraplarım var. Burada da arkadaşlar. Dur Elisa, ne yapıyorsun? Arkadaşlar burada da kardeşim var. Kardeşim bir şey söyle hadi. Hadi söyle bir şey. Arkadaşlar kardeşim geldi. Neyse. Arkadaşlar şurada da kardeşimin kıyafetleri var. İsmi Elisa. Burada da kar oynama şeylerim var. Bu sandalyem var. Arkadaşlar şu an Elisa ne yapıyor bilmiyorum. Işıklı Elisa'yı göstereyim. Evet arkadaşlar, ışık aldım. Beğendiyseniz yoruma yazın arkadaşlar. Ama prizli arkadaşlar, bu prizli. Arkadaşlar şurada da yatıyorum. Bir de priz var orada. Takacağım bir şey bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar oyun videosu çekeceğim. Yorumlara yazın, çekeyim mi çekmeyeyim mi? Ama kamerayla çekeceğim arkadaşlar. Bir kamerayla çekeceğim. Yoruma yazın, çekeyim. Arkadaşlar bu videoya şöyle 2-3 like gelsin. Arkadaşlar bu gece çekeceğim. Yani ayın kaçı bugün? 21 Ağustos. Yarın çekmeyeceğim. Bu gece çekeceğim arkadaşlar. Şurada da boy ölçme şeyi var arkadaşlar şurada. Dur şurada da arkadaşlar. Şurada kıyafetlerim var.